Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kamyonet gibi, bir vinç gibi araba tanıtacağım. Arkadaşlar iki yeşil lamba var. Uçta modifiye parçası var. Burada da modifiye parçası var. Rüzgar kesici diyoruz biz abimle ona. Burada motor var. Burada koala diyorum. Koala rengi. Diğeri de bilmiyorum.
Filmde bir cam var.
Koala diyorum. Nereden çıktı? Tamam. Arkadaşlar burada kepçemiz var. Bum. Böyle kaldıralım iki dakika. Tamam. Arkadaşlar yana geçelim. Ee, ayna var. Tekerlekler var arkadaşlar, iki tane. Buradan bakınca şöyle koyalım. Yarısı görünüyor. Sizde bütün görünebilir. Burada da kırmızı lambalar da aynı şekilde görünüyor. Arkadaşlar buradan bakınca kırmızı lambalar böyle. İki çift kırmızı lamba var arkadaşlar. Ee, burada şey var. Tampon, plaka. Burada merdiven var arkadaşlar. Burada adamlar gelirken arkadan geceliğin bu lambaları görmediler. Bu lambalara bakacaklar. A grubu arabalar buraya bakacak. Biz öyle sıraladık. Burası A grubu, burası B grubu arkadaşlar. Ee, burada vitesler var e, vincimizi kullanmak için. Bir adamla göstereyim. Çıkırt çıkırt yapıyor. Böyle kaldırıp indirebiliyor. Arkadaşlar burada yine e, burada ayna yok. Neden diyeceksiniz? Aslında bu böyleydi. Bakalım. Özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de bu kamyonun videosunu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Ayrıca Instagram'da da fotoğrafı var arkadaşlar. Onları da görmeyi unutmayın. Bu motoru e, çekeriz büyük ihtimal videosuna. Şu ikisinin de videosunu çekeceğiz. Motorun üzerine biraz daha çalışıp çekeceğiz videosunu.
Evet, arkadaşlar ben devam edeyim.
Bu ikisini bu ikisini videosunu çekeceğiz. Bunları da izlemeyi unutmayın. Ayrıca bunu kesinlikle unutmayın. Bu kamyonun bir özelliği var.
Arkadaşlar
Videoda görürsünüz arkadaşlar.
sorun çok güzel bunun. Arkadaşlar burada burada neden ayna yok dediniz en son. Burada çünkü bir tane lift gibi biz, biz lift diyoruz. Ee, otobüs aynası da diyebiliriz. Her şey diyebiliriz arkadaşlar. Bu video burada bitti. Haydi görüşürüz. Evde kalın, sağlıkla kalın.